Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Arkadaşlar bugün sizlere gün içinde nasıl besleniyorum ondan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim, uzun zamandır yaklaşık bir, bir buçuk haftadır video çekemiyorum size. Nedeni şu arkadaşlar, yeni bir site açtık. sporcu online nokta com diye, orada blog sitesi ve makalelerimizi okuyabilirsiniz. Blog olarak istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar, bir blog oluşturabilirsiniz orada. Kendinize sorular sorabilirsiniz. Bir göz atabilirsiniz yani arkadaşlar. Şimdi beslenmeme geçeyim arkadaşlar. Ben gün içinde toplam aldığım kalori iki bin dokuz yüz kalori. Bunu nasıl buldum? Öncelikle onu söyleyeyim. Kilo çarpı otuz beş yaparak, yani kilo, ben seksen kilo olduğumu hesap ediyorum. Yani yetmiş sekiz seksen kiloyum. Değişiyor gün içinde. Bunu otuz beş ile çarparak iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz kalori buluyorsunuz. Bunun yüzde ellisini karbonhidrattan alıyorsunuz. Yani günlük almanız gereken karbonhidrat miktarı kalori olarak bin dört yüz veya bin dört yüz bin beş yüz kalori. Bu şekilde arkadaşlar ben bin beş yüz kalori toplam dört yüz on dört gram karbonhidrat tüketiyorum. Bu da bin yedi yüz kalori yapıyormuş zaten. Daha yüksek alıyorum ben karbonhidratı yani. Günlük iki yüz gram protein tüketiyorum. kırk gram da yağ tüketiyorum. Bunları nasıl yapıyorum? Günlük sabah kalkınca yüz elli gram yulaf ve yanında beş tane yumurta yiyorum. Yulafı sütle karıştırıyorum. İçine karbonhidrat, tuz falan döküyorum tatlandırsın diye. Bu şekilde sabah kahvaltımı yapıyorum. Sabah sonra dört üç yüz altmış gram ben yulaf şey bulguru pişiriyorum. Yanında beş yüz gram tavuğu pişiriyorum. Bunları dörde bölüyorum. Her iki saatte bir arkadaşlar dörde böldüğüm şekilde yiyorum. Bu şekilde gün içinde tavuğumu, bulgurumu, karbonhidratımı, proteinimi tüketmiş oluyorum yani. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hepsini sabah pişirip dörde bölerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Hassas tartınız yoksa falan su bardağıyla falan ayarlayabilirsiniz internette. Nasıl ölçebileceğinizi yazıyor arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Gün içinde bu şekilde beslenebilirsiniz. Şekerden tamamen uzak duruyorum. Çünkü şeker bende tokluk hissi yaratıyor. Sizde de olabilir, büyük, sizde de olur. Kan şekerinizi birden yükselteceği için sizde büyük ihtimal, büyük çoğunlukla yani şeker, tokluk hissi yaratır arkadaşlar. Şekeri bıraktığınız anda aç olacağınızı hissedeceksiniz zaten. Şekeri bırakın, tuzu da biraz azaltın. Yani diğer türlü yükseltirsiniz. Biraz daha yemeniz artar, iştahınız artar arkadaşlar. Şu an diyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için.